Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Yeni ayın yenilenme enerjilerini fazlasıyla hissettiğimiz, ileriye yönelik plan ve projelerimizi güçlü, daha, e, tutkulu bir şekilde ortaya koyacağımız bir haftadayız. Ayın Balık burcundaki seyriyle haf-, yeni bir haftaya giriş yapacağız. Bakın, Güneş'in Oğlak burcunda analitik dediğimiz derecede Plüton'la birlikte bir kavuşum enerjisi olacak. Üzerimizde hakim olan Güneş Oğlak burcunda ve analitik derecede ilerlerken işlerimizi çok daha iyi organize edip toparlayabileceğimiz bir zamanda olacağız. Zaten yeni ayında ileriye yönelik plan ve projelerimizi istikrarlı olduğumuz şekilde, net olduğumuz şekilde, radikal olduğumuz şekilde fazlasıyla desteklediği bir enerjisi var üzerimizde. Güneşin aydınlatma prensibini eklersek bu analitik derecede daha fazla gözle görünür olabiliriz. Önemli, e, statüler için hayatımızda adımlar atabiliriz. Fazlasıyla farkındalıklarımızın ve fark edilebilirliğimizin yüksek olacağı bir zamandır aynı zamanda. Bir başka deyişle de hayatımızdaki statü, e, statükomuzu yakalamak için fazlasıyla da destekli olacağımız bir zamandayız. Elimizdeki işlere ciddi bir şekilde, e, sahip çıkma, e, sarılma zamanındayız. Fakat bunun için de, e, yöneticisi Satürn olduğu için nedir? Hayatımızdaki yaşlı kişiler, aynı zamanda otoriter, kural koyucu kişiler, devlet gibi otoriter figürler, dünyayı yöneten liderlerin de çok daha gölge yönüyle hırslı olmalarına sebep olabilir. Yeni yaptırımlar, sert, e, kurallar da hem dünya genelinde hem de bizim ülkemizde, e, gerçekleşebilir sevgili dostlar. Güneşin Kova burcuna geçişiyle birlikte de Plüton'un da Kova burcuna geçiş seyri olacak. Toplumsal konular çok daha fazlasıyla ilgi odağımız olurken bakın, e, sistemler, her şey kalıcı bir şekilde değişime dönüşüme giriyor. Plüton'un olduğu yerde değişim, dönüşümü göz ardı edemeyiz sevgili dostlar. Plüto'dur bu. Ya değiştirir ya dönüştürür ya da, e, eğer ki çürümüş olan şeyleri halen elinizde inatla tutuyorsanız sonu gerçekten çok, e, yıkıcı da olabilir. Demek ki bu süreç içinde dönün bakın, Plüto Kova burcundayken iki yüz kırk sekiz iki yüz kırk dokuz yıl önce Fransız ihtilali var sevgili dostlar. Kralına ayaklanan diyelim, yani bugünün yöneticilerine, e, liderlerine ayaklanan, isyan eden halkları çok daha fazlasıyla gündemde olur. Bunları da çok daha fazlasıyla görürüz sevgili dostlar. Altair sabit yıldızını da eklersek bakın, sinir hastalıkları aynı zamanda felç gibi, Allah korusun Kova burcu işin içine girdiğinde bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Gündemde olabilir. Savaş çok daha fazlasıyla, e, körüklenebilir. Gerçekten bir, e, hayatımızda da bireysel olarak da otoriter figürlerle savaşvari gündemlerimiz olabilir. E, aynı zamanda bu kavuşum ülkemizin sekizinci evinde gerçekleşiyor olması biraz bizler için can sıkıcı olabilir. Sıkıntılı bir dönemi de, e, aynı zamanda bizlere işaret edebilir. Ülkeyi yöneten liderler için, yöneticiler için de çok, e, Şanslı bir zaman olduğunu açıkçası söyleyemeyeceğim. Ee, hani kaderi olarak ani ve zamansız diyebileceğimiz vefat haberlerini de duyabiliriz sevgili dostlar. Aynı zamanda bakın doğa olayları, çünkü bu bizim ülkemizin natal ayına da Uranüsyen dediğimiz ani, öngöremediğimiz, beklemediğimiz olayları anlatabilecek bir açısal bağlantı içinde olacak bu kavuşum enerjisi ve Uranyen prensipte ülke halkımızın, yani bizim kuruluş anı haritamızı da iz-, e, incelersek burada bizim, e, yirmi dokuz derecede House ve Toro asteroidimiz var. Şimdi House asteroidi yapıları bize anlatırken Toro asteroidi de bakın, e, şiddet getiren, aynı zamanda yıkım gibi olayları da anlatabilir. E, Allah korusun diyelim, doğa olayları toplu ölümlere sebep olmaz diye de, e, eklemek istiyorum. Çok daha fazlasıyla kaderi olarak yaşanabilecek gündemleri bize, e, anlatmakta. Bu hafta ortasından itibaren de iktidar ve muhalefet partisi arasında, e, bizim ülkemizden bahsediyorsak, e, siyasi arenalarda suçlamalar, birbirlerine karşı manipülatif söylemler de bolca gündemde olacaktır. Güç oyunları, bunun içinde iftira, karalama kampanyaları bu aydan itibaren gündemde olur sevgili dostlar. Bazı insanların, yöneticilerin demek istiyorum Satürn olduğu için işin içinde, e, kendi kabahatlerini, kendi, e, suçlarını bilmelerine rağmen karşı tarafa yıkıcı tepkiler vermelerine, tutuklanma gibi gündemler de olmasını bize anlatabilir. İftiralara, karalama kampanyalarına bu aydan itibaren birazcık, e, fazlasıyla şahitlik edebiliriz. Fakat Türkiye'nin, e, haritasına baktığımızda da birazcık düzenlerin bozulabileceği, bakın mültecilerle ilgili, e, agresif olayların, sorgulamaların, e, içsel olarak, e, birazcık psikolojimizi bozabilecek durumları anlatırken de artık zorlaşan hayat koşulları sebebiyle başta İstanbul gibi olmak üzere büyük şehirlerden küçük şehirlere zorunlu adres değişimlerine bırakılabilir insanlar zorunlu olarak. Hatırlarsanız iki bin yirmi üçünde, e, iki bin yirmi üç yılı için, e, koyduğum story'de de, e, Plüton'un yirmi dokuz derece seyriyle beraber Satürn Balık burcu geçişini de eklersek burada, e, ciddi anlamda zorlaşan hayat koşulları sebebiyle büyük şehirlerden insanların zorunlu olarak adres değişimleri yaşayabileceğiyle ilgili bir story'm halen durmaktadır. Hani taşı toprağı altın diye gelinen, e, İstanbul'un, e, böyle örnek vermek istiyorum. E, fazlasıyla, e, göçler, e, göç dalgaları sebebiyle bırakılıp gidilmek zorunda kalabilir. Hani para için satılan toprakların aranması, e, çok daha fazlasıyla gündemde olabilir. Hani ev sahipleri, e, fazlasıyla Faizi, e, fahiş bir şekilde arttırdıkları ev kiralarında kimin ne olduğuna bakmadan ceplerini doldurmak uğruna verdikleri evleriyle ilgili gündemler, zorluklar içinde olabilir ve ben yine burada iyi ki Allah var diyorum. Biraz hesaplaşma döneminin de bireysel olarak başlayacağı bir dönemdeyiz. Biz sağduyuyu kaybetmeyeceğiz. Çünkü fazlasıyla bir şeyler abartılı şekilde büyüyebilir. Duymak istemediğimiz sözleri duyabiliriz. Özellikle ülkemizin yirmi üç Ocak itibariyle gireceği yeni lunar haritasında Koç noktasındaki Plüton'un Ay'ın ve Lilith'in olması e, halkın adeta psikolojisini bozabilecek olayların, fettanlığın, fitnenin ve öngörülemez bir e, yıkım içeren olayların da olabileceğini bize çok net anlatmakta. Aslan Dolunay'ı da fazlasıyla depremselliği vurguluyor. Fakat bu hafta e, gerçekleşecek olan <clears throat> sevgili dostlar Plüto ve Güneş kavuşumu bu hafta ortasından itibaren bizi e, hem tuttuğumuzu koparırken hem de takıntılı davranışlara sürüklenme riskimizin de yüksek olduğunu fazlasıyla anlatmaktadır. Mümkün olduğunca e, takıntılı davranışlar göstermemeye, e, özellikle hayatımızdaki otoriter figürlerle özen gösterelim diye de e, eklemek istiyorum. Şöyle e, Mars'ın halen sınır dışında <clears throat> seyrine devam ettiğini unutmayın. Dün Twitter'da da e, fazlasıyla yazıları paylaştım ve bu e, kardinal Mars sınır aşımında e, birazcık zorlu çalışabilir. E, agresyonun gruplar içinde de yüksek olabileceğini bize anlatır. Allah korusun bakın askeri e, kayıplar, askeri operasyonlar, terör olayları gibi riskler, sismik hareket sebebiyle yıkım ülkemizde görülmesi ve bu sebeple ulusal harcamalar ve yaslar e, gibi durumlar yaşanması olasıdır. E, Plüton'un olduğu yerde e, bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. E, <clears throat> zaten ülkemizin natal kuruluş anı e, haritasında, şimdi transit Mars'ı ülkemizin astroloji haritasına koyarsak Mars'a bir dik açısı ve Plüton'a karşıtlık enerjisi, özellikle Plüton'un da Ay'a yüz ellilik dediğimiz açısal bağlantısı e, biraz tedbirli olmamız gereken zamanları ülke e, içinde e, kriz oluşabilecek, Allah korusun bakın e, Mars'tır bu, ya yakar ya yıkar e, diye çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bazı e, üzücü durumları gündemimize getirebilir sevgili dostlar ve aynı zamanda hani e, dediğim gibi tekrar söylemek istiyorum, kritik ve stresli bir dönemi özellikle devleti yöneten üst düzey e, yaşlı kişilerin de sağlık durumlarının fazlasıyla değişebileceğini, kontrol dışı olayların, yas, matem gibi süreçlerin yaşanabileceğinin farkında olalım sevgili dostlar. Her türlü arenada çok ciddi e, bir e, kaos, kargaşa olabilir sevgili dostlar. E, dediğim gibi iftiralar, karalama kampanyaları da fazlasıyla e, gündemde. Bunlar gerçekten artık e, bu Yaşadığımız dönemin içinde çok, e, üzücü oluyor. Suikast girişimleri, uçak düşürülmesi, trafik kazaları gibi gündemler de fazlasıyla olabilir. E böyle Plüton'un olduğu yerde terörü ve mafya, haraç kesme, bakın Toro'la burada, e, birlikte ilerliyor olması, haraç kesen insanların, finansal çıkarları uğruna çirkinleşebilecek insanların, birazcık, e, protestoların, e, sert esen rüzgarların, ayaklanmaların, isyanların da görülebileceği bir dönemdeyiz. Dediğim gibi sekizinci evde olması biraz Hades'in evinde gerçekleşiyor. Belki hayatımızda iki bin yirmi dört Türk halkı için ciddi bir uyanış yılını, e, bize işaret ettiği için tabii ki dünya evrensel anlamda da özellikle Şubat'ın ikinci haftasından itibaren ciddi bir titreşimle her birimizin uyanışı söz konusu olacaktır diye de eklemek isterim. Ve burada fazlasıyla da sevgili dostlar, e, ülkemizin halkının da uyanışa doğru ilerlediği, bakın iki malefiğin gökyüzünde kavuşumu var. Bunu iki bin yirmi üç yılında birçok videomda sizinle paylaştım. Mars ve Satürn'ün dokuzuncu evimizde bir kavuşum enerjisi var ve burada ilerletilmiş haritayı koyarsak halk ani bir, e, uyanış yaşıyor sevgili dostlar. Yani ani beklenmedik olayların gündemde olabileceği bir iki bin yirmi dört Nisan ayına doğru ilerliyoruz. Oldukça kontrollü, dengede götürülmesi gereken bir zamandayız. Lütfen sağduyunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Ee, hani kol kırılır yen içinde kalır dediğimiz olaylar fazlasıyla olabilir. Biz, e, bir ve birlik olmayı da iyi bilen bir, e, halkız. Biz Kurtuluş Savaşı'nı görmüş bir, e, neslin torunlarıyız. Ülkemizi, e, her zaman iyi bir şekilde bayrağını taşımak zorundayız. Atamıza, bizlere, atalarımıza, bu ülkeyi bize emanet edenlere, e, yakışır şekilde hareket etmeliyiz, adımlar atmalıyız. Lütfen sağduyuyu kaybetmeyin, kimsenin maşası olmayın, oyununa gelmeyin diye de şimdiden bu videoda da eklemek isterim. Evet, uyanışımıza sebep olacak bir, e, iki bin yirmi dört yılı olduğu için bazen unutmayın, hayatta acı bir bedel ödemek gerekir aydınlanmak için. Umuyorum iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız, e, asrın felaketi, e, yeterli olmuştur. E, çünkü fazlasıyla burada Toro'nun house'un olması Uranyen prensipte hassas formüllerle çalıştığımızda da şu anda ay düğümlerinin de Uranyen prensiplerde, prensipte deprem formülleriyle hareket ediyor olması sismik hareketlerin bolca olabileceğini, hasarlı binaların yıkıma uğrayabileceğini, ha bunu şöyle de tersine çevirmek isterim. Umuyorum kentsel dönüşüm, işte hasarlı eski devlet yapılarının, e, yıkılması ve yerine yenilerinin inşa edilmesi için alınabilecek kararları gündemimize getirecek bir dönem olsun. Unutmayın, Plüto değiştirir, dönüştürür sevgili dostlar. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayabilir. Mars halen sınır aşımında seyrine devam ediyor. E, yirmi üç Ocak'a kadar da böyle devam edecek ve bu, e, görünümde hayatımızda Uranyen prensipte özellikle ülke halkı olarak bizi zorlayabilecek olayları işaret etmektedir. Ee, Güneş Neptün altmışlığının da etkin olduğu bir haftadayız. Ay Balık burcuna başlıyoruz. Demek ki duygudaşlığımız çok daha fazlasıyla ön planda olacak. Biz bol sadaka verelim. Ee, empati duygumuzu lütfen kaybetmeyelim. Önemli yazışmalar ve görüşmeler için de zaten Merkür Oğlak burcuna geçecek. Ee, önümüzdeki hafta Cuma gününü, Perşembe gününü rahatlıkla değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Venüs ve Neptün karesi etkin olduğu bir hafta var aynı zamanda da ilişkiler, finansal göstergeler, özdeğerimizi sorgulatacak durumlar, toplumsal ve sosyal ilişkilerimizin, bireysel ilişkilerimizde hayli stresli olabileceğimiz, hayal kırıkları, aldanmalar, aldatılmaların, birazcık dengelerin, e, şaşabileceği de bir haftada olduğumuz için hayal kırıklığına uğramamaya lütfen, e, özen gösterelim. Aşk ilişkilerinde, ikili ilişkilerde, sosyal ilişkilerde biraz yozlaşmanın, arsızlığın, ahlaksızlığın, hırsızlığın tavan yapacağı bir zamanda olduğumuzu da hatırlatmak isterim. Güneş yirmi Ocak'ta Kova burcuna geçiyor. İyi ki doğdunuz Kova burçları diye de eklemek istiyorum. Evet, artık toplumsal olaylara gözlerimizi çevirdiğimiz, algılarımızı çevirdiğimiz bir zamandayız. Hepimize kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir hafta olmasını şimdiden, e, umuyorum. Böyle olmasını da istiyorum kendi adıma da sizler adına da. Bu yeni ayı iyilikle, güzellikle, istikrarlı bir şekilde değerlendirmeye de lütfen ekstra olarak özen gösterelim. Biraz, e, ruhsal olarak sarsılacağımız değişim, dönüşüm içeren olaylar olabilir. Evet, dünyayı yöneten liderler ne diyoruz? Hep değiştireceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz, kabul etmek zorunda olduğumuz bazı gerçekler var. O zaman biz bu olması gereken olması gerektiği gibi olacaktır. Ve aynı zamanda o zaman biz hayatımızdaki otoriter figürlerle, iş yerindeki patronlarımızı, otoriter gördüğümüz kişilerle, e, aramızdaki ilişkilerimizi, diyaloglarımızı bozmamaya, ruhsal olarak yara almamaya özen gösterelim. Kıskançlıktan da uzak duralım. Güneş-Plüto kavuşumu çok fazlasıyla ruhsal olarak takıntılı olabiliriz. Kıskançlık gibi manipüle edici durumlarda ortaya çıkabilir. Adeta göksel enerji günah keçisi ilan edilme gibi durumları da önümüze getirebilir. Kontrol bizdedir. Unutmayın, bunu da ekstra olarak eklemek istiyorum. Hepimiz için güzel bir hafta olması dileğiyle sevgiler, mutlu günler.